Yenidoğan Çetesi yargıda hesap vermeye devam ediyor. Davanın üçüncü duruşmasında sanıklar ve avukatları tüm suçlamaları yine reddetti. Para için bebekleri öldüren çete üyelerinin ifadeleri kan dondurdu. Sağlık Bakanlığı ise yargılanan otuz dört sağlık çalışanını da meslekten men etti.
Tanıklar, sanıklar, birbiri ardına gelen iddialar ve yalanlamalar. Yenidoğan Çetesi davası sürüyor.
Yenidoğan davasında tanıklar dinlendi, sanıklar dinlendi, söz şimdi avukatlarda.
Yenidoğan Çetesi davasında üçüncü duruşma devam ediyor. Bakırköy Adliyesi'nde görülen davada tanık ve sanıkların ifadesinin ardından söz sırası avukatlara geldi. Şu anda tüm avukatlar kendi sanıklarının savunmasını yapıyor.
Sanıklar herkes birbirini suçlar. Ancak burada mahkemenin amacı zaten burada ortaya çıkıyor. Çünkü maddi gerçekliğin ortaya çıkartılması için mahkeme delilleri topluyor. Hangi eylemde hangi sanık hangi suçu işlediyse onu mahkeme belirleyecek. Ona göre de bir ceza verecektir.
İlk olarak hemşire Damla Atak'ın avukatı Hasan Hazan çıktı kürsüye. Müvekkilinin Kaya Bebeğin ölümüyle ilgisi olmadığını ileri sürdü, tüm suçlamaları reddetti.
Türkiye'nin konuştuğu Yenidoğan davasında duruşmalar devam ederken Sağlık Bakanlığı da harekete geçti. Çete içerisindeki otuz dört sağlık personelinin meslekten men edildiğini açıkladı.
Bu dosya kapsamında ismi geçen kaç tane sağlık personeli varsa meslekten üç yıllığına ihraç edildiler. Bu doğru bir karar.
Daha sonra çete lideri Fırat Sarı'nın avukatı söz aldı. O da suçlamaların hepsini reddetti. Tartışılacak delil bile olmadığını iddia etti.
Bu yargılamada delilleri tartışıyor olmamız lazım. Ama tartışacak bir delil yok. Tape kayıtları üzerinden yürütülen bir soruşturma var. Başka hiçbir şey yok. Sanki bebeklerin prematüre doğması, beş yüz gram doğması müvekkilimin suçu gibi lanse ediliyor.
Ardından kürsüye Güney Hastanesi Mesul Müdürü tutuklu sanık Doktor Ali Dirik geldi. Hastanenin sahibi Ayşe Müzeyyen Yurtoğlu'nu suçladı.
Hakkımdaki iddiaları kabul etmiyorum. Dolandırıcı olarak tutuklayacağınız kişi ben değilim. Nitelikli dolandırıcılıktan tutuklu bulunuyorum. Ama hastane sahibi tutuksuz. Ben dolandırıcılığın aksine dolandırıcılığın önüne geçmek için Fırat Sarı ile mücadele ettim. Hesabıma para girmedi. Milyonlarla oynayan Ayşe Müzeyyen Yurtoğlu'dur.
Duruşmada son olarak sanık doktor Mehmet Gürül dinlendi. Mahkeme başkanı bebeklerin neden öldüğünü sordu.
Mesleği bebekleri iyileştirmek olan hastaneler neden bebek öldürsün? Niçin ailelerimizi bizi korku içinde yaşamak zorunda bırakıyorsunuz? Benim hakkımda bir karar verilmemişken hakkımda meslekten men kararı verildi.
Üçüncü duruşma pazartesi günü devam edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.